Yalnız kaldım diye üzülmeyesin. Korkak senle başa çıkamaz çocuk. Zor haline bakıp büzülmeyesin. Cengaver cihattan bıkamaz çocuk. Varsın katil girsin bebek kastına. Karabasan gibi çöksün üstüne. Sığınırsan hakkın aziz dostuna, cellatlar bileğin bükemez çocuk. Haydut yapacaktır hasaretini. Eğer kullanırsan cesaretini, bitirirsin halkın esaretini. Batıl asla hakkı yıkamaz çocuk. Ezelden bozuktur caninin rahı. Velev ki olsa da dünyanın şahı. İmansızda yoktur cesaret ruhu. Bu ödlekler anıt dikemez çocuk. Fatih nasıl yıkmış bin yıllık suru. Fetih aşkı sever izzetli zoru. Sana emanettir tevhidin nuru. Hırsız vatanına çökemez çocuk. Natuvanım der ki, şafak söküyor. Ehli insaf kanlı yaşlar döküyor. Zalimin ördüğü hisar çöküyor. Nemrut İbrahim'i yıkamaz çocuk. Nemrut İbrahim'i yakamaz çocuk.